Merhaba çok sevgili YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Coffee Talk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Şimdi Cuma'dayız. Bakalım neler olmuş. Kurt adam aktivisti yasa dışı hiddet yatıştırıcısı bulundurmaktan hapis cezası aldı. Bak yasa dışıymış şiddet yatıştırıcısı. Ork İşçi Sendikası talepleri hakkında hükümetle görüşmekte. Rap grubu Street Orchestra eko terörist yanlısı şarkı sözleri yüzünden sorguya alındı. Güne başla. Ah, iyi akşamlar Hyde Bey. İyi akşamlar. Bu gece yalnız mısınız efendim? E, Gala gelecek. Vardiyası bitince. Hmm, burası bomboş. Bu geceki ilk müşterimizsiniz. <laughs> Bir sorun mu var efendim? Hiç. Müşterimiz demem biraz garip. Tek çalışan sen olduğuna göre. A- oh. Sanırım sadece ben varım ama çalışırken barista ve kafe yerine konuşuyorum. Anlıyorum. Neyse bir şeyler sipariş etmeliyim. Bu gece ne içmek istersiniz? E, kan var mı? E, üzgünüm efendim ama biz... Hadi ya ciddiyim biz? Ciddi miyim zannettin? O e, şaka yapıyorum. Zencefilli yeşil çay alayım. Sıcak ve acı olmasına dikkat et. İçeceğiniz hazır. Deneyelim. Bunun sipariş ettiğim şeyler... Ya ne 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 ne, ne alakası var? Çay işte. Çay çay şey yapmadım. Arkadaşım nazar değdirdi bana. Çay çay zencefil yapmadım diye mi bütün bunlar? Tanrım yanlış yapmışım. İzin verin yenisini getireyim. Ee, evet lütfen. Unutma zencefilli yeşil çay. Çok sıcak ve acı. Yeşil çay mı? Çay dedin ha. Yeşil çay, yeşil çay. Zencefil. Baştan yap. Yeşil çay. Zencefil. Zencefil. Aa, niye sıcaklı zencefil koyunca atıyor acaba? Demli.
Al. Zencefilli çay demedim ya. Yeşil çay sonradan çıktı. İşte zencefilli yeşil çayını sıcak ve acı. Sonunda. Bu arada sormamın sakıncası yoksa e, sor bakalım. İş için buradayım demiştiniz. Evet. Birkaç hafta için. Gala Bey gibi sektörde değilsiniz değil mi? Tabii ki hayır. Kendimi öyle bir şey yaparken hayal bile edemiyorum. Hı, ne derler ona? O kadar onurlu bir şey. Aha. O zaman sormamın sormamam gereken bir işte mi çalışıyorsunuz? Suçlu falan değilim eğer bunu soracaksan. Yani öyle kötü bir iş değil. Ama kesinlikle hastanede çalışmak kadar onurlu bir iş de değil. O zaman işiniz nedir? Tahmin et. Çok geziyorsunuz. Az çok. Girişimci birini tanıdığınızı söylemiştiniz o zaman. Ya kendiniz bir girişim öncülüğü yapı yürütüyorsunuz ya da bir tür yatırım ajansında çalışıyorsunuz. He? O eskiden de artık değil. O girişimci kendisi yalnızca bir arkadaşım olur. O zaman ne iş yapıyorsunuz? Hayatım boyunca birçok kariyer yoluna saptım. Hepsi bir süre sonra beni sıktı. Şu an için modellik yapıyorum. Bunu beklemiyordum. Ama bir modelin duruşuna ve vücuduna sahipsiniz. O yüzden aslında mantıklı geldi. Bir sır öğrenmek ister misin? E tabii. Yaşlanma karşıtı bakım ürünleri var ya. Yok, yok canım. Vampir modeller. Doğal yolla iyi gözüküyorsunuz. Doğal yolla iyi gözüküyoruz. Derimiz elflerinkinden daha soluk gözüküyor. Ayrıca o uyuz sivri kulaklarımız da yok. Bu da bizi bir grup iyi görünümlü canlı mankenlere çeviriyor. Yaşlanma karşıtı bakım ürünleri satmak için zaten yaşlanmayan kişileri kullanmak bu sahte reklamcılığa girmez mi? Ha? Naif olma. Gerçekler şartlara ve bakış açısına dayalıdır. Reklamcılık sadece gerçeği sansürlemektir. Hiç böyle düşünmemiştim. Ne zamandır yapıyorsunuz modelliği? Çok değil. otuz yılı geçmemiştir. Vay canına. Gala mı geldi? Aa yok, Freya geldi. İyi akşamlar. Lütfen sesini alçaltır mısın? Başka bir müşterilerim, müşterimiz var. Azıcık medeni davranın. Hadi ama ya. Sadece ortamı biraz canlandırmaya çalışıyorum. Sakıncası yok değil mi beyefendi? Benim için sorun yok. Buraya en son geldiğimde sizi gördüğüme eminim. E, eminim görmüşsünüzdür. Buranın müdavimi olduğum söylenebilir.
Yaklaşımına dikkat et. Hey! Çok mutlu gözüküyorsun. Özel bir durum mu var? Yo, hayır. Bu benim varsayılan halim. Yalnızca iki hali var. Ya sevinçten delirecek ya da gerginlikten ölecek. Beni kötü yansıtmayı bırak. Her neyse, ne konuşuyordunuz? Hayır, benim mesleğinden bahsediyorduk. Ne iş yapıyorsunuz beyefendiciğim? Modelim. otuz yıldır bu mesleği yapıyormuş. Oha, otuz yıllık modellik yapmak. Çok uzun bir süre. Benim için değil. Çalıştığım giyim markasıyla olan bağlantım, işe ilk başladığımda çalıştığım adamın kızıyla genel torunlara devredilene kadar çalışırım. Bu gerçekten harika. Bu arada ben Freya. Merhaba Freya. Yazı işi nasıl gidiyor? Fena değil. Ama bir yerde takıldım ve sıcak bir içeceğe ihtiyacım var. O yüzden lütfen bana bir şeyler demle. Kahve? Hmm, yok. Bu akşam birazdan biraz ağırdan almalıyım. Bana sıcak ve tatlı bir şeyler yap. Kahve olmasın. Ne yapayım sana? Sana ne yapayım? Kakao, çikolata, milku, bal. Tamam. Sert olur. Sert olur. Limon, bal. Tamam. İşte içeceğin. Beğenmeyecek. Ee, e, bir sorun mu var? Tadı kötü değil ama istediğim kadar sıcak ve tatlı değil ama sorun yok. Bugün beceriksizim ya. Yazarlık mı yapıyorsun? Evet. Evening Whispers'ta çalışıyorum. Ama bir yandan kendi romanımı yazmakla uğraşıyorum. Kulağa ilginç geliyor. Ne tarz roman yazıyorsun? Ee, biraz karışık. Bitirene kadar beklemelisiniz. Aynen, sürprizi kaçmasın. Tabii bitirebilirse. Bir de o var. Türüne. Hayattan kesitler. Yani fantezi ve gelecek teması mı işte? Hala emin değilim. Muhtemelen sıradan hayat kesitlerini barındıracak. Bunu yapmak çok zor olacak. Haksız değilsin. Birkaç gerçek dışında dışı unsur da koyabilirim. Sadece insanların yaşadığı bir dünya oluşturmak gibi.
Biraz ırkçı gibi. Ters köşesi de bu. Olay üstü ırkla ilgili değil. Tek bir ırktan oluşan bir dünya bile yine de problemler ortaya çıkardı. Ayrımcılık ve ırkçılık yine yaşanırdı. Başka bir ırk olmazsa nasıl ırkçı olabilirler? Dil farklı, ideoloji, milliyet, hatta renk farkı. Eğer her şey aynı olursa en ufak farklılık bile göze batar. Belki de farklılıkları göz önüne almamızı sağlayan çeşitlilik. Sonuç olarak her zaman diğerlerinden nefret etmemizi sağlayacak bir neden bulabiliyoruz. Seni temin ederim öyle. Bu pek komedi materyali sayılmıyor. Hey, bu bir fantezi. Kurgular da bunun içindir. Ya olsaydıları resmetmek için. Aslında oldukça ilginçmiş. Romanın çıkınca alacağım ve imzalatmak için buraya geri döneceğim. Ya teşekkürler. Gala geldi. Aa yo, gala. Gala hariç herkes geldi. Selam millet. İyi akşamlar Loa Hanım. Selam. Nasıl gidiyor? Harika, teşekkürler. Loa, Hyde'la tanış. Tanıştığımıza memnun oldum Hyde Bey. Ve Hyde, Loa ile tanış. Merhaba. Yalnız mısın? E, Evet, bir toplantıdan çıktım. İş arkadaşlarımdan kaçmam gerekti. Ben de buraya geleyim dedim. Beyliz geliyor mu? Oh, hayır. O serbest çalışıyor, hatırladın mı? İstediğini yapmakta özgür. Her şey yolunda mı? Dürüst olmak gerekirse o zamandan beri konuşmadık. Aa, bunu sıcak bir içecekle düzeltelim o zaman. İyi fikir, teşekkürler. Yeşil çay latte içesim var. Yeşil çay latte mi? Bir sorun mu var? Yok, hayır, pardon. O zaman bir fincan yeşil çay latte. Bir dakika ya. Buradan herkese eklemiş mi oluyoruz? Hayda bak.
Yeşil çay latteniz hazır hanımefendi. Teşekkürler. Nedeni bilmiyorum ama bunun hasretini çekiyormuşum. Ayrıca bu içecek içini ısıtıyor. İstersen m, bana kasıntı de ama içeceklerin kişisi, kişilerin kalplerini kavuşturacak güç, gücü var. Bunlar bir fincan içecek için çok derin sözler. Bu arada Baileys hakkında buraya tekrar geldi mi buluşmamızdan sonra? Bildiğim üzere hayır. Hı, gelmedi. Aa, yarattığımız kargaşadan ötürü özür dilemeliyim. Lafını etmenize bile gerek yok. Bu sözünü ettiğiniz Baileys kim? Yani Baileys benim erkek arkadaşım. Ya da öyleydi bilmiyorum. Birkaç gün önce ufak bir tartışma yaşadık. Ne hakkında? Hey, ona öylece sorması sorun olmaz mı? Bir bilsen. Dostum ben burada müşteriyim. Buranın sahibi sensin. Bu eskiye dayanan bir sorun. Ben bir sakebusum, o ise bir elf. Her zamanki ırksal sorunlar. Pişt, biraz terbiyeli davran ihtiyar ne? Sadece sorduğun sorulardan takip etmeye çalışıyorum. Önemli değil. Baileys ve ben ailenin önemi açısından farklı düşüncelere sahibiz. Ailem bana çok yakındır ve genellikle bana destek olur ama konu bir elf ile çıkmaya gelince köylü muamelesi göreceğimden korkuyorlar. Diğer taraftan Baileys e, saygın bir elf ailesinden geliyor. Ara sıra kötü olabiliyorlar. Anlıyorum. Ama nedense o ailesini kanıksadı. Şaşırtıcı değil. Ailesinin bu ilişkiyi onaylamaması tanıdığım Sakabüslara benzemiyorsun. Sevgilim bu olaya ne diyor? Şu an olduğu gibi devam etmemizi önerdi. Son on yıldır yaptığımız gibi. Yani on yıldır bir şo- çift olarak berabersiniz. Ve o da her zamanki gibi devam etmenizi öneriyor. Yani on senelik ilişkinizde aileniz onaylamadan yürüdü değil mi? Yani evet. Ama ilişkimizin bir üst seviyeye geçmesini istiyorum. Bir aile olmak istiyorum. Seninle evlenmeyi mi reddetti? Hayır, tam tersi o da evlenmek istedi. O zaman sorun ne? Bu kadar basit değil işte. Ailesi onu evlatlıktan mı reddedecek? Evet. Ailesini terk edecek olmasına rağmen seninle evlenmek istiyor değil mi?
Evet. O zaman sorun çözüldü. Neden on yılda kendi ailenin dediklerini bu kadar takıyorsun? Git evlen onunla. Kendi aileni kur. Helal be. O, o kadar kolay değil. Sorumlu tutulmak istemiyorum. Eğer bir gün kararından pişman olursa birisinin ailesini terk etmesi bir çözüm değil. Ya benimle evlenmek bir hataysa ya ailesini terk ettiği için pişman olursa böyle bir sorumluluk alamam. Böyle bir fedakarlık yapmasına izin veremem. Lua, ona çıkmaya başladığında riskleri düşünmüş müydün? Evet. E, hayır, belki biraz. Buraya geleceğini hiç düşünmemiştik. Heh. Gördüğüm üzere buradaki problem sensin. Her şeyi istediğin, her şeyi istediğin için açgözlüsün. O halde o aile onayı eğer ırksal uzlaşma olmasını istiyorsan dünya barışı da isteyebilirsin. İhtiyar çeneni tut artık. Lua, şunu soracaktım. Baileys ile evlenmek istiyor musun? Onu seviyorum. Tabii ki istiyorum. Öyle olsa bile benim için ailesini bırakmasını isteyemem. Bu bencilce olur. Çünkü onun için aynı şeyi yapamam. Ne kadar can sıkıcı olsalar da onları çok seviyorum. Yani durum zor. Şimdi sevgilini seninle aynı hayatı yaşaması için zorluyorsun. O et tırnaktan ayrılmaz zihniyeti burada işe yaramaz. Her aile uğraşmaya değmez. Bazıları değer. Onunki değmez. Baileys'in ailesiyle tanıştın mı? Hayır, bu fikri hep reddettiler. Seni onlarla tanıştırmaya çalıştın mı? Çalıştı. Her şeye sahip olamazsın hanımefendi. Bu peri masalı değil. Bu sihirli lambadan çıkacak cinin sana üç dilek hakkı sağlayacağı bir hikaye değil. Gerçek hayat işler böyledir. Riske girmek, fedakarlıklar yapmak zorundasın. Ve kendin için en iyi olanı seçmelisin. Gayet basit. E ben özür dilerim, gitmem gerek. Sürekli ka- kaçan kız olmaktan nefret ediyorum ama sohbet için teşekkür ederim. Giderken dikkatli olun Lua Hanım. Olacağım. Güle güle. İnanılmaz serttin ihtiyar. Ha. Ama benimle aynı fikirdesin değil mi? Yani yine de o şekilde söylemek zorunda değilsin biliyorsun. Bu arada tek başına ne yapıyorsun? Biriyle kavga etmeye mi geldin? Bir arkadaşımı bekliyorum. Geldi artık sonunda değil mi? Ah işte geldi. İyi akşamlar millet. Selam Gala. Nasıl gidiyor Freya? İyiyim. Ama arkadaşın tam bir baş belası. Yine ne yaptın Haydi? Doğruları söyledim. Kabaca. İhtiyacı olan birine. O şekilde söylenmez. Önce bir şeyler sipariş edeyim. Sonra ne olduğunu bana anlatın. Bu akşam ne alırdınız efendim? Şu hiddeti yatıştıracak içeceği hatırlıyor musun? İki gün önce bahsetmiştim. Zencefilli ve kafeinli olan mı? Evet. Ne olduğunu bulmana yardımcı olur musun?
Tabii zencefilli çayla karıştırmayı deneyeyim mi? Olur. Zen- çay, zencefil ve ne olduğunu bulamadığın son madde. Tamamdır, birkaç deney yapayım. Bulduğun zaman sen de fark edeceksin. Hadi bakalım. Evet. Çay. Kahve. Ha, koyamıyor muyum? Zencefil. Hayır ya, bunu yapmak istemiyordum. Çay. Süt. Zencefil. Demleyelim bakalım. Galahead. Bu oldu galiba. Bunu bir deneyin. Teşekkür ederim Milanka. Hmm. Bu olabilir. Emin misiniz? Yüzde yüz emin değilim. Ama lütfen acil durumlar için not et. Tamamdır. Tamam, şimdi hikaye için hazırım. Peki, anlatın bakalım. O benden daha iyi hikaye anlatıyor. Tamam, şimdi bir kız var. Bu kadar. Teşekkürler, baştan görmedik oraları. Hayt, of Hayt. Hiç değişmeyeceksin değil mi? İkiniz de dürüst olduğum için beni suçluyor musunuz? Dostum, dürüstlük iyidir, güzeldir. Ama işte hıyarlık etmemeye çalış. Dinle onu Hayt. İyi bir noktaya değindi. Üf, sen de mi? Aslında biraz şaşırdım. Genelde bu tarz konuşmalardan kaçınırsın. Ha? Beni biliyorsun. Yıllardır arkadaşız. Evet, tabii. Niye bu konuşmaya dahil oldum bilmiyorum. Sanırım buranın havası beni eline geçirdi. Anlıyorum. Buranın bir büyüsü var. Tam olarak iyi bir büyü değil. Bugün aldığım tepkilere bakılırsa. Haklı olabilirsin. Ama kafandakileri aktarmanın daha iyi yolları var. Her neyse, gitmeliyim. Bu kadar erken mi? Gece yarısını geçti. Benim de biraz uykuya ihtiyacım var. Giderken dikkatli ol Freya. İyi uykular. Görüşürüz millet. Niye bana öyle bakıyorsun? Hiç. Buluşmak için beni buraya çağırdığında ne söyleyecektin? Sadece sıkılmıştım. Ve seni buraya getirmenin en garanti yolu bu. Cidden mi? Freya'nın anlattığını bakılırsa Günlük etkileşim dozunu almışsın. Evet, olay o. Cidden ilginçti. Bu arada benimle yıllarca arkadaş olmakla ilgili bir şey söylemiştin. Evet, neden? Eğer arkadaş olmasaydık ne olurdu hiç düşündün mü? Hayır. Bir şeyler seziyordum ama. Yani hani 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 nasıl yani? Boş ver. Zaten geç oldu. Geri dönmeliyim. Ne ne? Peki, pekala Nil- Nilalka, Nil, Nil, ben konuşamıyorum yine. Çok okumaya başlayınca böyle oluyor. Pekala Nilanka. Gece için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Güle güle. Adam daha yeni gelmişti. Neydi bu şimdi? Onu benden daha iyi tanıyorsunuz Gala Bey. Günü bitirmek için bir içecek daha ister miydiniz? Öf, tabii. Kara limon. Mümkün gözükmese bile ekşi ve acının mükemmel karışımı. Evet, çok sevgili YouTube Coffee Talk'un bir bölümüne daha gelmiş olalım. Bu bölüm kısa olsun, yoruldum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.